Bir ara şifreyi verdim, o kişiden şüpheleniyorum. Ama arada çok samimi bir arkadaşım var.
Peki o kişiyle iletişime geçtin mi?
Bir de iletişime arada bir arkadaşım var. Onu aradım. Çocukların üzerine yemin ediyor, diyor benim arkadaşım öyle bir şey yapmaz diyor. İnkar ediyor. Ben aradım, siz sanıyorsunuz ki ben aramadım. Ben aradım. Diyorum ki bak o gün şifremi ona verdim. Ona vermeye çalıştım diyorum. Yemin billah ediyor. Kendini yerde Tokyo teşekkür ederiz. Kendini yerden yere vuruyor. Diyor ki benim yegenim böyle bir şey yapmaz diyor. Bir de şeyden şüpheleniyorum.
Ya.
Bir kişi daha var. Ben diyorum belki kartlarımı evden almıştır. Onlar yapmıştır. Ya iki, bir ondan bir ondan kafam allak bullak. Zeynep de olabilir kızlar. Zeynep de benim evimdeydi.
Evet, çoğu kişi Zeynep diyor, bir de bu var. Evet, Zeynep,
Zeynep.
Tokyo teşekkür ederim Tokyo.
biz çok duyduk Zeynep'i. Zeynep diyen çok var.
Yani en çok Zeynep'le bir isim daha
Yani ben
Ya bazıları
var.
insanlar diyor ki bilerek şöyle bir şey var.
da utanmadan ne diyor biliyor musun Hülya abla? Bak Hira diyorlar bir de. Kızı
Hira diyen de var.
Kızlar Hira anlamaz kız.
yapmış diyorlar.
Hira benim kızım küçük anlamaz kızlar anlamaz. Vallahi anlamaz. Ben daha kahvaltı yapmamışım.
İtiraf ediyorum, ben yaptım.
He.